İlker anneciğim, arkadaşın evine mi geldik? Arkadaşın oyuncaklarıyla mı oynuyorsun anneciğim? Bakalım mı oyuncaklarına? Nerede İlker'cim? Hani oyuncaklarını göster bana bakalım arkadaşın oyuncaklarını. Bakalım o neymiş, getir bakalım.
Dede.
Aa, bir tane üzüm. Başka anneciğim? Bakayım, mavi bir araba. Başka anneciğim? Bakayım başka ne varmış? Aa, çok güzel bir turkuaz arabamız varmış. Başka? Ay, çok güzel bir kırmızı arabamız varmış İlker'cim. Başka? Oo, çok güzel turuncu bir arabamız varmış. Düştü anneciğim turuncu arabamız. Düştü bebeğim. Getir bakalım turuncu arabanı. Bakalım kapıları da mı açılıyormuş öyle? İlker'cim. Bakayım anneciğim turuncu arabana. Bakayım aşkım, çok güzelmiş. Başka anneciğim, buraya koyalım turuncu arabanı da. Evet, bunu da koyduk bebeğim. Arabalarını sıraladık. Evet, başka araban var mı aşkım? Yok mu? Yok. Getir bakalım, başka belki vardır. Burada ben bir sürü araba görüyorum anneciğim. Bakayım. Getir anneciğim. Bakalım. Oo, kırmızı bir kamyon getirdi İlker. Beton kamyonuymuş. Çok güzel. Başka? Başka anneciğim. Aa, senin kamyonundan İlker. Kulakları var, evet. Bakayım. Çok güzel anneciğim. Getirdik. Bakayım anneciğim başka arabalar. Anneciğim çok güzel sıraladın. İlker. Başka? Hani başka hangi arabayı getirecek bakalım şimdi bize. Oo, kırmızı jip. Teşekkür ettim. Başka?